Evet, tekrardan merhaba. Şimdi bir önceki videomda boyamıştık. Şimdi de bantları çıkaralım. Kurumuş zaten. Bakalım. Böyle taşan geçen yerler olursa minik ince uçlu bir fırçayla bunları düzeltmeleri yapılabilir. Şöyle çıkarıyorum. Evet. Bunlara taşmalar olmuş. Onlar önemli değil. Bunları ince fırçayla düzeltilebilir. Şu şekilde. Şu şekilde. Öncesinde böyleydi. Daha sonra tabii ki bunun altını da boyamamız gerekiyor. Daha öncesinde böyle bir şeydi. Dümdüzdü. Böyle renklendirdik. Bu şekilde. Bunu tabii ki farklı şekillerde bandınızı yapıştırarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu e, daha az önceki bölümde gösterdiğim gibi ultra marin mavi. Bunun üstüne elmas veya şöyle şampanya rengi. Hmm. Sonra şu somon rengi. Bu, bunlardan biriyle de böyle pırıltı atabilirsiniz. Bu renkler çok yakışıyor bu mavi rengine. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.